Dershanelerin kapatılma sürecinde Hocaefendi halk arasında fitnenin son bulması için ısrarla AK Partili insanlara karşı hoşgörü, müsamaha ve kucaklaşma yönünde mesajlar veriyordu. Buna rağmen hizmet medyası adeta AK Parti'ye karşı savaş açmıştı. Cemaat kendi içerisindeki fitneci kişilere neden müsaade ediyor? İftira, iddia ve ithamlara karşı neden güçlü bir şekilde manifesto yayınlanmıyor? Bir kere bu tam öyle değil. Yani mesela AK Parti ile ilişkiler kopmadan evvel Gülen mesela ne kadar bu konuda çağrılar yapsa, işte Gezi Parkı'nda mesela örnekleri vereyim veya Mavi Marmara konusunda söylediği şeyler AK Parti'nin işine gelmediği zaman cemaat medyası tam tersi bir yol izledi. Mesela AK Partici bir yol izledi. Özellikle Zaman Gazetesi'nde öyle bir şey gördük mesela. Ama işler koptuğu zaman da bu sefer yani müsamaha ve mutedil olma yolunu Gülen önerirken cemaat varlık yokluk, yani işte o zaman medyası neyse varlık yokluk mücadelesi şeklinde e, algıladı, lanse etti. Yani masaya böyle vuranlar gidecek bunlar filan diyenler, bilmem üst perdeden konuşanlar filan. E, ben çok merak ediyorum yani ne kadarından kimin ne kadar haberi var. İlginç bir şey. E, ama bütün bu tartışmalara şuradan başlamak istiyorum. Yani geçenlerde bir video paylaşmıştım. Yani temel kavramlar diye. Buna devam edeceğim yine fırsat buldukça. Hizmet hareketi, yani teorik olarak yapılması istenen şey, Çağ ve Nesil serisinde anlatılan şey ayrı bir şey. Gülen'in fikirleri ayrı bir şey. Bunların uygulamaya geçmiş hali senelik, onar yıllık periyotlarla da ayırabilirsiniz. İşte Gülen cemaati dediğimiz nosyon da ayrı bir şey. Bunun içerisinde lider olarak Fethullah Gülen ve onun etkisi yine değişik periyotlarda, küçük cemaat küçükken, orta çaplıyken, büyüyünce, küresel bir cemaat haline gelince falan onun etkisi ne kadardı, nasıldı, haber alma ağları, irtibatı, şusu busu, bu da ayrı bir şey etkisi. Yine bu liderin çevresindeki birincil yorumcular dediğimiz, yani Gülen'den mesaj ilk alıp yorumlayan insanların yorumlama kapasiteleri, tarzları, metotları, bu da ayrı bir şey. Bütün bunların kompozisyonundan ortaya çıkan bir şey var. Yani işte fikir diyor ki dünyanın en güvenilir insanları olacaksınız. Bunu lider ifade ediyor diyelim. Ama cemaat bir bakıyorsunuz yani hiçbir konuda birbirine bile güvenemeyecek durumda bir sürü şey var filan. Her şey mesela işte Gülen'e olan güvende temerküz ediyor. Onun haricinde kimsenin kimseye güvenecek durumu yok gibi bir şey var. Şimdi Gülen'in vizyonu her zaman cemaatin realitesi haline gelmiş değil. Yani bu soruda ifade edildiği gibi. Mesela ben çok örnek veriyorum ama her soruda tekrar etmek durumundayım. Çünkü bu soruyu da ayrı ayrı değerlendiren insanlar olacaktır. Mesela bir milyon kişi hicret etsin dediği zaman bir milyon kişi değil, on bin kişi, bin kişi bile hicret etmedi. Yani bunu uygulama konusunda cemaatin birincil yorumcuları tam tersi bir yol izlediler. Bu çok bariz bir şey. Dershaneleri devretme konusunda Mustafa Yeşil'in mesela Gülen dershaneleri devredelim teklif etti filan demesine rağmen işlenen yol yani ortalığı Kerbela'ya çevirme yönüne gitti. Büyük, müthiş bir savaş koparıldı. Hatta yani onlar dershaneleri kapatırlarsa siz başka bir şey açar yine devam edersiniz demesine rağmen müthiş bir varlık yokluk mücadelesine çevrildi. Bunlar hani Gülen'in A dediği noktada B diye uygulanabilen şeylere örnekler. Öte yandan mesela işte Bankasya meselesinde ben geçen tweette de dile getirmiştim. E, Bankasya'ya likidite yardımı yapma kararı kime ait hala belli değil. Yani e, iyi bir karar, kötü bir karar konuşmuyoruz. Kime ait o belli değil. Ben işte Bankasya'nın genel müdürüyle karşılaştığım zaman e, biz satmayı teklif etmiştik dedi. Buna engel olunmuş daha öncelerde, yani iki bin dokuzlu yıllarda falan bahsediliyor. Gülen satılmasını istemiş, satılmamış. Daha sonra tekrar öyle bir şey oldu filan. Ee, yine bu likidite krizi gündeme geldiği zaman da satma taraftarıydık biz, öyle tavsiyede bulunduk dedi. Ee, ama öte yandan işte bir telefon konuşması var piyasada, dinliyorsunuz. Ee, yani bu mesele yine iki bin birde krizinde olduğu gibi likiditeyi arttırarak çözülebilir. Paraları yatıralım, öyle yapalım diye bir şey var. Israrla iki üç kez teklif var. Buna rağmen yani uygun teklif budur diye bu takip edilmiş bu yol, ama sonra mesela uygulamaya da bakıyorsunuz. İşte bir yerlerde insanlar demiş ki faizli para çekin yatırın. Yani bu kararlar kime ait belli değil. Bu manada demek istediğim hani geçişkenlik de var. Mesela en azından faizle para çekilebilir, yatılabilir fikri kime ait? O da belli değil. Yani ByLock'a falan işte aktif sene şuna buna hiç girmiyorum. Bunun haricinde başka örnekler de var. Yani bu işte Gülen'in fikirlerinin uygulanması şeyindeki geçişkenliğe. Mesela ben doktora tezine ilk başladığım yıllarda o zaman gözlemlediğim bir şey. Cemaat mensubu pek çok insan özellikle Facebook hesaplarını kapatıyordu. Twitter zaten çok meşhur değildi. E, Gülen'in çünkü işte Facebook'la ilgili muhtemelen ona öyle bir şey verdiler. Hocam burası çok bir işte öğrencilerin böyle birbirleriyle konuştuğu, belki işte değişik ilişkiler kurabildikleri bir ortam. Yani yani aleyhte veya aleyhinde bir şeyler, sosyal medyanın aleyhinde bir şeyler söylendi ve öyle bir taşidat dolaşıyordu. Yani işte her sosyal medya hesabı kullanan bizden değildir gibi bir şey. Sonra başka bir kanaldan başka bir zaman başka bir şey gitti ve bu sefer sanki sosyal medya kullanımının faydaları üzerine, Twitter, tweet atmanın faydaları üzerine bir şey gitti. Herkesin üç beş hesabı oldu. Tweet atmaya başladılar filan. Burada da mesela tersine, yani işte mesela aldığı tavsiyeye göre karar veren, işte çevresindekileri dinleyen, onların gör, uygun gördüğü şeyi uygun gören bir lider şeyi var. Veya Mavi Marmara'da mesela sansüre uygu, yani kendi söylediklerine sansür uygulanmış bir lider var. Hasılı yani iki bin beş ile iki bin on beş arası işlenecek çok konu var. Yani o ilişkiler çok doğrudan tek düze değil. Anlatabiliyor muyum? Yani işte Gülen A diyor, A uygulanıyor. Gülen B deseydi B uygulanırdı. Öyle bir şey yok. Yani bu çok büyük bir genelleme. Bu genelde olayların sorumluluğundan kaçmak isteyen insanların e, böyle inanmanızı isteyeceği bir mesele öyle değil. Yani o, o, o konularda herkes biliyor ki o ilişkiler manipüle edilebilir ilişkiler ve manipüle edilebiliyor. Kim ne derse desin ben örnekleriyle açıklarım. Yani işte şu denmiş, bu denmiş, şey yapılabilir. Burada yani üç beş tane zaten saydım. Ee, yani nihayetinde Mavi Marmara'da da Gülen'in fikrini değiştirmeye çalıştı cemaatin önde gelen insanlar, gittiler, görüştüler. E, düşünün yani fikrini değiştirmeye çalıştılar. İşte neden? İşte siyasi gerilimden ötürü filan. E, ve o şey oldu. Fikrinde sabit kaldı. Nihayetinde herkes o noktaya geldi üç beş yıl sonra ama bu ilişkileri ortaya koyma açısından benim doktora tezimde bir chapter yani Mavi Marmara. Şimdi bu manada Gülen'in işte bir manifesto yayınlaması tek başına bir işe yaramaz. Manifesto derseniz A F S V'nin işte yayınladığı şeyler yeterli olması lazım dersiniz ama yukarıdan tamir diye bir şey olmaz. Yani yukarıdan insanlar size en ahlaklı, en adaletli, en iyi, en güvenilir insanlar siz olun der. Bunu siz uygulamadığınız müddetçe veya aşağıdan bu te- denetim yapılmadığı müddetçe olmaz. Yani İngiltere'de, Amerika'da, şurada, burada demokrasi iyi yöneticiler var diye ayakta durmaz. İyi tebaa var, sorumluluğunun bilincinde, işte küresel ısınmak için, kadın hakları için, işte siyahların hakları için, şunların hakları için, bunlar, azınlıkların hakları için ayağa kalkan, ses çıkaran insanlar var diye bunlar şey olur. Çünkü bu haklar o yöneticilerden zorla alınmıştır ve o zorla alınan haklara sahip çıkar insanlar. O sahip çıktıkları için demokrasi ayakta kalır. Tony Blair gider, insanlar kalır yani. Bu manada ben manifestoların arkasını takip edin derim. Yani mesela A F S V geçenlerde dedi ki, bir ay, bir buçuk ay oldu şimdi zannedersem. Dedi ki işte bu yirmi dört Haziran meselesiyle ilgili bir işte araştırma yapıyoruz. Ne oldu araştırma? info at a f s v nokta org'a yazın. Yani ben işte cemaati takip eden, K H K ile ihraç olmuş bir insanım. Bu yirmi dört Haziran meselesiyle ilgili araştırmanız ne durumda? Ne zaman açıklayacaksınız? Nasıl tedbirler aldınız? Güvenebilir miyiz? Her şey düzeldi mi? Bu konuda doyurucu bir haber bekliyoruz sizden gibi. Ya binlerce mail atın yani. Bu böyle olur. Yani o, o baskıyı oluşturmazsanız o kendi kendine oluşmaz. O orada bir açıklama yaptık. Her şey sükunete erdi havası olursa erer. Siz takip ederseniz arkası gelir. Size bir açıklama yaparlar. Açıklamayı beğenirsiniz, beğenmezsiniz, kararınızı kullanırsınız. Böyle böyle demokratik bir düşünce gelişir. Yoksa e, lider bir şey söyledi diye e, görüyorsunuz işte teheccüde kalkın diyor diye herkes teheccüde kalkmıyor nihayetinde. Yani böyle bir şey var. Bunu da unutmamak lazım.